Merhaba arkadaşlar.
Hepinize
Bugün yemek deneme videolarımızın 3. partına hoş geldiniz.
azıcık azıcık saçma şeyler var ama neyse.
Evet, bu sefer çok kötü şeyler.
Aşırı saçma. Ben hazırladım. Hepsini ben hazırladım. Cinnet geçireceğim onları.
Yemeklerin birazını önceden denedik. Birazcık acı çektik ama
Bir tanesi var.
başlıyoruz.
Neyse.
Getir ilk mamamızı.
Şunu hızlıca markasını göstermeden koyacağım.
Marka göstermiyoruz.
Ben bunu sevmiyorum ya.
Evet, markamız yok.
Çünkü telif hakkı.
Telif hakkı al Uygar, al bende. Al al al.
Videoda tişörtümü çıkarıyorum sandınız değil mi?
Şöyle bir şey.
Evet, şöyle bir şey. Sen göster oğlum, videonun sahibi göstersin.
Arkası da.
Bu ne? Bu ne lan? Böyle bir şey bilmiyorum ben.
Hadi 3, 2, 1.
Altın.
Tat.
Hadi.
Yok.
Bence çok güzel bu ya.
Ah. Sen. Bok gibi.
Oh.
Aa, acı geldi.
Küfür etme lan.
Aa, çok kötü.
5. 10 üzerinden 5.
0. Ben bunu yemem.
10 üzerinden 9.
0. Acayip kötü.
Tamam, getir lan bir sonraki mamamızı.
Ben bunu yemem. Onu getirme. Gözünü seveyim, onu getirme. Oh. Bunu biliyorsunuz artık.
Artık bunu söylemeye gerek yok.
Bunu deniyoruz.
<laughs>
Bu şaka amaçlıydı. Düşüyor lan.
Evet, bunu zaten biliyorsunuz. Bunu göstermeye bile gerek yok da göstereyim.
Söyleme ismini de.
Söylemem. Evet. Zararından da dolayı 4.
Düşüreceğim.
4 4.
Ben sporcuyum 3.
Bir. Sevmiyorum. İçmek istemiyorum. Çok zararlı. 1.
Sporcuyum.
Bunları bitirin.
Yanıyor.
Bunu bitirin.
Yakıyor.
Yakıyor işte. 0.50.
Bunları dökelim.
Niye bitiriyoruz ya?
Ya oğlum, içmek istemiyorum.
Bunları dökelim isterseniz, bir içeceğimiz daha var.
O da çok kötü bir şey, ben tattım yemekte.
Bitirmek zorundayız.
Ya dökün bence. Ver dökeyim.
Ya dök şunu ya.
Bunu eve almaz. Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi bir sonraki yemek diyorum, içeceğimize geçiyoruz.
Bir tane daha var.
Bir içecek daha.
Ben bunu denedim, sevmedim.
İnşallah düzgündür.
Söylüyorum, nar suyu bu bildiğiniz.
İsmi şeyini söylen markasını.
Böyle bir şey. Değişik.
Kan gibi.
Rengi böyle.
Kan gibi.
Az önce içtiğimiz şeye benziyor görünüşü.
Ufak bir kesinti olabilir.
Biz bunu bitirmek zorundayız.
Arkadaşlar
Challenge.
Ah.
İçemeyiz arkadaşlar. Tek atıyorum.
<laughs> Onun atamazsın tek.
Kusacağım. Attı.
Ben de tek atıyorum.
Tek atınca güzelmiş lan tadı. Tek atmak bir yudumla içmek oluyor oğlum. Goril Faruk'um ben.
Bok gibi.
Bunu içmiyorum ben.
İçmek zorundasın. Videodan atılırsınız.
Oo.
Hadi için lan. Bir dahaki yemeğe geçeceğiz. Son iki tane yemek kaldı. İkisi de bize acı verici şeyler olacak. <laughs> Ha bir tane daha var da ben onu yemem.
Niye bir tane var?
Evet, hangisini? Bence ilk bunu bir yiyelim. Bence ilk bunu yiyelim, onu en sona saklayalım.
Niye bunu en son? Videonun asıl konusunu en son yapacağız.
Evet, doğru.
Evet tamam.
Evet.
Ya ben bunu yemem, ben bunu yemem, ben bunu yemem.
Güllaç oğlum, güllaç.
Ben bunu yemem, ben bunu yemem.
<laughs> Neden?
Ben bunu soğuk baklava sanıyorum sabahtan beri.
Al tamam, sen yeme, sen önümüzdeki tura sakla.
Bu.
Oğlum neden yemiyorsun?
İstemiyorum. Yedim önceden, sevmedim.
Güllaç, güllaç.
Sevmiyorum.
Al şu senin.
Önceden yedim. Önceden yedim.
Tamam, onu yemek için sakla.
Sevmiyorum.
Kötüdür. Herhalde, bilmiyorum.
Yok. 3.
Oo, bu kötüleşmiş.
3.
3 3.
Kaldırıyoruz bunu da. Baba.
Yani al çatalını bırak.
Geliyor.
Şimdi en zorlayıcı şeylerden birisi. Ne olduğundan emin <laughs> değilim.
Karabiber.
Karabiber deneyeceğiz. Evet.
Ama kaşığı doldurun lütfen.
Bekle bir göster. Şöyle bir şey.
Bro şu kadar alsanız dur.
O bile fazla.
Şu kadar alsanız yeter.
Lan sen yarısını döktün.
Tamam dur alacağım.
Tamam, şu kadar yeter mi? Yeter mi?
Ya salın ya. Tabağa tekliyorum lan.
Hayır hayır hayır. Evet.
Ya kaşığımı ver. Ya bir sal.
Yarısını döktüm. Öldün.
Şu.
Görünmüyor ki bir şey. Yok. Ben dayanamam.
Su molası. Lan ben yokum.
Ah, Hadi marka gözükecek.
Aa, ben yokken niye başlatıyorsunuz?
Tamam tamam, gel geç gel.
Ah, çok kötü.
Ananı. Aa! Aa!
Gel.
Aa! Anne.
Gel geç.
Tamam geçtim, tamam devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Bu ürün bizi biraz bozdu.
Psikolojimizle oynadı.
Şimdiki videonun asıl konusuna Furkan arkadaşınızın YouTube'dan bulduğu iğrenç tarif.
Evet, çok iğrenç. Koklu.
Limon, pul biber, tuz, şeker.
Bok gibi.
Bunu istiyorsanız evinizde yapabilirsiniz. Denerseniz ölebilirsiniz. Onu da söyleyelim.
Evet.
Bu videodan sonra bir video atarsak bilin ki ölüyüz demektir.
Allah.
Ruhumuzla konuşuyoruz.
En bolunu Uygar alsın.
Ben niye alıyorum?
Şu. Uygar sen şunu al. Şeker yok onda.
Şunu ben alıyorum.
Şöyle bir şey.
Aa, aa, acı.
Beyler.
Pul biber acı mı Furkan?
Hayır. O kadar da değil.
Oh, bok gibi.
Beyler. Bakın burnunuzu kapatın atın.
Kapı git götür şunu.
Bunu yiyeceğim.
Ben yemeyeceğim.
Aa!
Video bitti.